Bu kim lan?
King of the Spill.
Kim?
Her bölümün başında şeyi gösteriyor. Bölüm sonu boss'unu. Tipe bak. Aa, fare mare sıkıntı.
Bizim sizle bir derdimiz yok kardeşim.
Aa, gazete okuyor. Bunlar kültürlü ninja. Biri dondurma yer, biri gazete okur.
Peki, peki niye yerin altında gazete okuyorlar?
Ne bileyim oğlum.
Şu an. Hava çöp kovası diyor. Dur şunu bir tutayım lan. Bak.
Oy, hareket efsaneydi yalnız ha.
Dur şunu da bir tutayım. Bak tutmayı öğrendim bunları. Şunu bir tutayım bak hop. Bak. Heh, tuttum. Dur dur. Ya.
Lan.
Hadi.
Gene ben tekme yedim.
Bak tutacağım onu.
Lan.
Allah ne oldu?
Üstümden tren geçiyor şu anda.
Heh.
Dynamite Strike. Set up and punchline.
<laughs> Çok eğlenceli lan tutup fırlatma. Hop. Pizza var şurada.
Aa, pizza. Güzel.
Ben canım az canım. Hop hop. Dur dur. Hop. Allah.
Bana can lazım ya.
Salacağım sana.
Ha. Lan can istedim.
Side Cyclone.
Oha yüz on beş combo yaptım.
Bak şimdi kombom gidecek.
Bekle. Nasıl yaptım?
Baba baba baba.
Dur tutayım hop.
Baba. Ha?
Bu tutmuyor ya. Elime ısırdı.
Aa.
Aha. Kafayı.
Fareler kafayı çaldı.
Hop.
Ölme. Dur tutayım onu.
Bıçak atıyordu sana.
Olsun.
Ah, yemek. Allah razı olsun.
yüz kırk beş combo yaptım az önce, farkında mısın? Ben
Now that's what I call a turtle's team up.
Whoa, Mondo combo, dude.
Benim karakter çok pasif ya.
Party favors for every foot.
Come and get me. Now that's what I call a turtle's team up.
Whoa, Mondo combo, dude.
Oynatmıyorsun ya adamı. Al kafa.
Fareli köyün kahvaltısı çalmış.
I am the Rat King.
Bir de gel diyor.
You're trespassing on royal grounds.
Geliriz.
Dude, you wear two bandanas?
Bu ne lan?
Abileri geliyor. Elim bırak. Elim bırak. Elim bırak. Elim bırak.
Lan?
Elim bırak.
It's over.
Lan senin... Ay sıçacağım ama.
Elim bırak. Elim, elim bırak. Elim bırak.
This isn't befitting a king.
Ne oldu? Gel gel yapıyordun.
Ugh.
Fare mare çağırıyor.
Outstanding, mon frere.
Durdum yere bak.
Cowabunga!
Yes.
yüz otuz dokuz combo yapmışsın bak.
Hı, geldi benimki.
Geri geldi.
<laughs> Ya gülme sana, Allah aşkına gülme. Sinirimi bozuyor.
Show you later, geek.
Evet, Kanal altıdayız şu anda. Kafayı çalıyorlar.
Bırakmadılar bir kafayı ya.
Mall meltdown.
Aa bu kim?
Uçuyor.
Zombi muhafız.
<laughs> Uçuyor bu.
Süpermen mi?
Whoa, the mall!
Bak bak. Tiplere bak.
Gotta swing by the arcade, dudes.
Kesinlikle gelin buraya.
Ya uçan tekmeyle mevzuya giriyor ya herif. Ne biçim ninja lan bu? Uçan tekme atar mı ninja?
Uçak bir şey daha yok mu?
Aa.
Now that's what I call a turtles team up.
Whoa, Mondo combo, dude.
Bakın abi tüyler uçar.
Try one of these size.
Lan.
Baksana şuna. Çalışıyor.
Lan burada adamları dövüyoruz, müşteriyi dövüyoruz, herifin gıgı çıkmıyor. Ha, dellendi, şapka yaptı geliyor.
Ha geldi.
Come and get me.
Dynamite strike.
Set up and punchline.
Aa, alışveriş yapmışlar bir de.
Satsana onu.
<laughs> O ne lan?
Ya yapamadım istediğim. Ha. Yapabilsem istediğim.
Güzel tişört.
Ha. Bunu da yapamadım. Şurada bir olsa olsa olsa.
Now that's what I call a turtles team up.
Whoa, Mondo combo, dude.
Ya
Canım yoktu.
can yoktu ki on P C'si. Bunda olabilir mi can?
Special delivery.
Bunda da yok.
Can aldın sen orada.
Almadım. on P T S verdi.
Dayan dayan. Tamam.
Ananı.
Oha.
Not so fast.
Can var can az ölmeyin. Ne ya?
Give me a break.
Nunchuck party!
Oğlum bu nasıl ortam?
This?
Çıkabiliyor muyum? Bırak artık şunu.
Aha Shredder. Allah Allah. Ha?
Bu ne? Nanotech Tony Stark zırhı.
Behold the might of Tempestra.
Tempestra. Tamam, tanıtımı yaptım. Şimdi defol. Anan.
Oha bu kim?
Lan. Gel buraya. Ha, kendin dövüşemiyorsun. Adam çağırıyorsun. Çağırma o öküzü. Ya gene gitti. Ne yaptı lan o?
Şey yaptı, ben anladım.
Ya gene.
Ne şimdi birilerini çağırıp duracak mı böyle?
Sıçacağım birilerine şimdi ha, kaybol. Ne oldu şimdi? İyi mi oldu böyle? Oha, ikisi birden geldi.
Oha. Ben birini hallettim.
Dynamite strike!
Set up and punchline!
Beaten by turtles? No.
Ya, yanlış kaplumbağalara çarptın sen.
Outstanding, Slayer.
Aha. Şimdi de gövdesi gitti.
Another missing robot piece? What a shocker.
Roof running reptile.
Başladı.
Hey!
Tipe bak.
Oğlum gövde kafayı tutuyor. Bunlar kim? Ne ayak lan bunlar?
O kadar bırakmıyor ki yani.
Dynamite strike!
Set up and punchline! This cave gives me the creeps.
Ne oldu, aşağı düştü.
Now that's what I call a turtles team up.
Whoa, Mondo combo, dude!
This cave gives me the creeps.
<laughs> Düştün mü?
Zırh mı varmış orada? Ya. Ben ne bileyim orada boşluk oldu.
Ay senin.
Bura bizim çatı, anladın?
Bir daha yemem bunu.
Special delivery.
Lan!
Hey, who turned out the lights?
Ya ciddi olamazsın ya. Beni unuttun. Ya hay okuna sıçayım.
Hey, who turned out the lights?
Ok attı aşağı uçurdu beni ya.
<laughs> Efsaneydi.
Ben neredeyim?
<laughs> Efsaneydi ya.
Aha.
Orada gökkuşağı şey var.
Bir şey oldu.
That's a ten for style. Oh, out of juice, bro.
Dur şunu tutayım. Tutamadım.
Gel buraya gel. Okuna sıçtı.
<laughs>
Gel buraya gel.
Gel buraya.
Dynamite strike.
Set up and punchline.
Kaçmayın lan. Aha.
Bunlar grup mu acaba?
Herif gazeteyle kılıcı bir arada tutuyor. Hop şöyle bir atalım.
Now that's what I call a Turtles team up.
Whoa, Mondo combo, dude.
Ay sıçacağım kılıcına seni.
This cave gives me the creeps.
Nereye gidiyorsun okçu? Gel buraya. Ay sıçacağım okuna. Ben anlamıyorum. Aşağı attı gene beni.
Hey, who turned out the lights?
Kendi düştü aşağı.
This cave gives me the creeps.
<laughs> Aşağı düştü. Riske girmedi. Hop. Ananı. Sen öleceksin ha.
Onu bir tutayım. Ya tutamıyorum. Aha ben öldüm.
Ay sıçacağım.
Oh, out of juice, bro.
Oğlum anneniz yok mu sizin? Gel buraya. Hadi defolun şimdi.
This cave gives me the creeps.
Hasbinallah.
Şunu bir tutabilir miyim?
Lan ben ölüyorum.
Şunu. Ya bir durma artık sen tutun.
Now that's what I call a turtle's team up.
Ben duruyorum, o durmuyor.
Whoa, Mondo combo, dude.
Sana demiyorum zaten. O durmuyor.
Oh, out of juice, bro.
Oğlum ben ölüyorum.
Nunchuck party!
Tuttu bayağı.
Ya sıçayım anana. Koruma kalkanına sıçayım. Vur şuna.
<laughs>
Lan bir can yok mu lan? Aha.
Hayda gel buraya.
Ananı satayım, başka bir şey sezim. Gene ok atıyorlar.
Sonra yaparım oldu ya.
Oğlum bunlar mızrak mızrakla vuruyorlar.
Ondan biri büyümüş ona.
It's title bashing time!
Oo, ikiz dingiller.
We're gonna stomp you wimps!
Biri domuz, biri gergedan.
I'm good.
Hadi bakalım.
Which one's the bad and the ugly?
Ne saçma bir ikili ya.
Lan ne oluyor? Tamam, bu öldü.
My snout hurts.
O kaldı. Bak bak öküzüme bak.
Geliyorum.
It's over!
Boşu boşu eksi geçirdim orada.
Now that's what I call a
Ow!
Defol.
turtle's team up.
Boy! Whoa, Mondo combo, dude! Outstanding, mon frere.
Banga. Evet sevgili pizza severler.
Come on, let's go!
Bir adamı yatırıyor abi.
Gene biri götürüyor. Önce kafaya kovaladık şimdi. Aa, o uçan şimdi.
Panic in the sky!
Aynen uçan.
Manhattan Sky'la.
Well, that's one way to avoid New York traffic.
Oo, kaykaylarımız efsane yalnız. Ay senin başladık gene.
Abi <laughs> İyi dedi iki gün yaşa. Ben niye vuramıyorum?
Sen zıplayarak vuracağım. Ben uçabilir. Ananın.
Party favors for every foot!
Allah.
Ya abi. Ay senin çıp çıpına.
Ya benim ultimin de komboları var. Şimdi çözdüm.
Have a shot.
Ay senin.
Gördün mü?
Nereye gidiyorsun? Aha. Bir sana bir bana.
Alamadım.
Güzel oldu.
Alamadım. Alamadım.
Herif paraşüt de geliyor ya. Böyle bir şey yok. Aa, bizim Zeppelin orada bak. Bizi takip ediyorlar. Lan bir yardım edin takip edeceğinize. S dört yüz atıyorlar.
Hı.
Ananı. Benim karakter de maşallah çok aç. Her roketi yiyor. Aa, başladık gene.
Aksi. Ben
Aa, can.
Ben alamadım gene. Hayır.
Ne oluyor lan?
Not so fast, hombres.
Ah, başladık gene.
Adamlar gözükmüyor mu?
Öleceksin ha.
Kalkan. Ay, kontrolüm altında.
Canı kaçırma. Veriyor mu can? Yok. Çık lan oradan.
Oha, iki tanesini ekrana fırlattım.
Ölme.
Oh, how to juice, bro.
Can gelebilir. Dikkat et. Aa, geldi. Helalsin. Aha. Ha.
Tutacak sandım.
Aşağı attı lan. Lan Allah cezanı vermesin. Ne yapıyor bu?
Ha da bilmiyorum.
Uçuyor. Uçuyor. O ananı avradını. Oradan nasıl gördün beni? Ben kendimi göremiyorum. Ay sikeyim ben ana.
Ah gene gidiyor.
Buradan gelecek. Kaç. Aha geldi bizimkiler yani. Ya o yetmiyor, bir de bunlar geldi başımıza.
Ay sıçayım.
İçinden geçtim onu.
Ah roket, bomba, momba. Her türlü teçhizat.
Hop hop. Ne demek lan?
Sırtına sıçayım seni.
Ne demek? Sıkıcı sen kendine.
Ay ananın.
Come and get me!
Oh, out of juice, bro.
Siktir git şimdi.
Easy peasy.
Ne pis herifmiş ya.
Cowabunga!
Aha.
Down there, by the beach.